Merhaba arkadaşlar. Kalıtım ve biyoçeşitlilik konusunu işleyeceğiz. Bu konu 10. sınıfın konusu olmakla beraber TYT'nin de konusudur. 1860'lı yıllarda bilim insanı Gregor Mendel bezelyeler üzerinde melezleme çalışmaları yapmıştır. Ve bu kalıtım ile ilgili yapılan ilk bilimsel çalışmalardır. 1902 yılında Walter Stanbury Sutton ve Theodor Boveri Mendel'in kalıtım faktörü dediği genlerin kromozomlar üzerinde bulunduğunu ve onlarla birlikte taşındığını ortaya koymuştur. Yani arkadaşlarım tam 42 yıl sonra Mendel'in kalıtım faktörü dediği şeylere bu iki bilim insanı gen ismini vermiştir. Yani Mendel bundan yani 1902'den tam 42 yıl önce gen kavramını keşfetmiş ama <clears throat> adını Walter Stanbury Sutton'la Theodor Boveri vermiştir. Yani böylece Mendel aslında önemli bir bilimsel devrimin başlangıcını ortaya koymuştur diyebiliriz. 1900'lü yıllarda başlatılan İnsan Genom Projesi 2003'te tamamlanmıştır. Projenin amacı genlerin dizilimini bulmak ve genleri haritalandırmaktır. Evet arkadaşlar, bu ünitede kalıtım birimi olan genlerin dölden döle nasıl aktarıldığını, birbirleriyle ve çevreyle etkileşimini kavrayacaksınız. Evet arkadaşlar, kalıtımın genel esaslarına gelecek olursak, canlıların sahip oldukları özelliklerin dölden döle aktarılmasına kalıtım adı verilir. Ebeveynlerinden ana baba yani oğul döllere genlerle aktarılan özelliklere kalıtsal özellikler denir. Kalıtsal özellikler canlılar arasında benzerlik ve farklılıkların ortaya çıkmasını sağlar. Kalıtsal özelliklerin nasıl ortaya çıktığını, oğul döllere nasıl aktarıldığını, genlerin yapısını ve işleyişini inceleyen bilim dalına genetik isim verilir. Ya da diğer adıyla kalıtım. Canlılar arasında çeşitlilik gösteren, dölden döle aktarılabilen ve bireylerin sahip olduğu niteliklerin her biri karakter olarak adlandırılır. İnsanda saç ve göz rengi, bezelyelerde tohum şekli, çiçek rengi vesaire gibi karakterlere örnek verilebilir. Bir karakterin her biri her bir farklı tipin özellikleri. Saç renginin siyah ya da sarı, göz renginin ela ya da yeşil olması buna örnek verilebilir. Ve arkadaşlar genler çok önemlidir. Genler DNA üzerinde yer alan belirli bir kalıtsal özellik şifreleyen birimlerdir. Bunları barkod numaralarında, barkod işaretlerindeki o bantlara benzetebilirsiniz. Nasıl ki barkodlarda her bir çizgi bir şey ifade ediyorsa, kromozomlardaki bu bantlar da yani genler de aslında bir özelliğe karşılık geliyor. Bezelyede çiçek renginin beyaz ya da mor olmasından sorumlu gen buna örnek olarak verilebilir. Genler harflerle sembolize edilir ve hücre bölünme sırasında kromozomlarla yeni hücrelere taşınır. Eşeyli üreyen canlılarda üreme ana hücreleri genellikle mayoz geçirir ve genlerin gametlere dağılımı sağlanır. Yani genlerin gelecek döllere, yeni nesillere aktarılması eşeyli üreyen canlılarda mayozla gerçekleşir. Döllenme ile birlikte yeni canlıya taşınan genlerin tamamına genotip ismi verilir arkadaşlar. Ebeveynlere ait özellikler döllenme ile oğul bireylere geçmiş olur. Evet. Ebeveynlere ait özellikler döllenme ile oğul bireylere geçmiş olur. Eşeyli üreyen canlıların vücut hücreleri biri anneden, diğeri babadan gelmek üzere iki takım kromozoma sahipse iki enle gösterilir. İşte arkadaşlarım gördüğünüz gibi biri anneden, biri de babadan gelmek üzere iki tane kromozom taşıyan bu canlılara diploid canlılar denir. Evet, çift kromozomlu canlılar anlamına gelir. İki en kromozomlu hücrelere diploid hücre denir. Diploid hücrelerde homolog kromozomlar çiftler halinde bulunur. İşte gördüğünüz gibi çiftler halinde bulunur. Homolog kromozomların karşılıklı lokuslarında yer alan biri anneden, diğeri babadan gelen ve aynı karakter üzerinde etkili olan gen çeşitlerinin her birine allel adı verilir arkadaşlar. İşte bakın bu gen çeşitleri, yani şuradaki A ile şuradaki A'nın birlikteliğine arkadaşlarım ne denir? Allel gen. İşte buradaki A ve bu A ikisi allel genlerdir. Homolog kromozomlar üzerindeki alleller birbirine aynı ya da birbirinden farklı olabilir. Genellikle diploid canlılarda bir karakter iki allelle belirlenir. Yani arkadaşlarım allel ne demek biliyor musunuz? Biri anneden, biri babadan gelen iki kromozomun üzerinde bulunan bir karakteri etki eden çift gene allel gen denir. Şimdi bazı kavramları ifade etmeye çalışalım. Bir karaktere ait genin aynı allellerine sahip canlılara homozigot, arı döl, saf döl adı verilir. Homozigot bireyler ebeveynlerinden allelleri, aynı allelleri almıştır. Bezelyelerde tohum şekli karakterinde yuvarlak tohum ve buruşuk tohum olmak üzere iki özellik vardır. Homozigot yuvarlak tohumlu bezelyenin genotipi büyük D büyük D, homozigot buruşuk tohumlu bezelyenin genotipi büyük küçük D küçük D olarak tanımlanır. Homozigot bireyler mayozda tek çeşit gamet oluşturur.
Yani şunu anlatalım arkadaşlar. Şunu ifade etmeye çalışalım. Şimdi homozigot deyince akla aynı tip genler geliyor. Yani büyük D, büyük D, küçük D, küçük D. Bakın gördüğünüz gibi büyük D, büyük D ve küçük D, küçük D. Bunlar homozigot olarak tanımlanır. Homo ne demektir? Homojen, homoitern, yani eş anlamına geliyor. Zigot, eş zigot demek. Demek ki birbirinin aynısı, eşi olan 2D'ye homozigot. Mesela homojen kelimesini nasıl tarif ederiz? Bir çözeltide her yerde eşit olarak birim hacimde çözülmüş madde miktarı. Bakın eş olarak her noktada çözülmüş madde miktarı olarak tanımlanıyor homojen. Demek ki homojen kelimesi gibi homozigot kelimesi de eş anlamına geliyor. Yani demek ki arkadaşlarım eş olan iki tane gene biz homozigot diyoruz. Bakın ikisi de büyük D, büyük D, homozigot. Küçük d, küçük d, homozigot. Ama eğer bu ikisi birbirinden farklı olursa o zaman ne olur arkadaşlarım? Büyük D, küçük D, o zaman buna biz heterozigot deriz. Yani melez döl anlamına gelir. İşte birbirine benzemeyen. Mesela heterojen dediğimiz zaman ne oluyor? Karışım heterojen, yani her noktasında eşit olmayan. Demek ki birbirine aynı olmayan, eşit olmayan büyük D, küçük D heterozigot olarak tanımlanıyor arkadaşlarım. Bakın mesela burada homozigot yuvarlak tohumlu bezelye var. Burada homozigot buruşuk tohumlu bezelye var. Bakın bu büyük D büyük D, bu da küçük D küçük D. Yani homozigot, heterozigot. Heterozigot yuvarlak tohumlu bezelye de bu arkadaşlarım. Ama bakın dikkat ederseniz büyük D büyük D olduğu yerde görüntü yuvarlak. Küçük d küçük d olduğu yerde görüntü buruşuk. Çünkü büyük D'ler yuvarlak karakteri taşırlar. Küçük D'ler buruşuk karakteri taşırlar. İşte bakın burada büyük D ile küçük D geldiğinde burada buruşuk değil de yuvarlak olması neyi gösteriyor arkadaşlarım? Neyi gösteriyor? Demek ki büyük D küçük D'den daha baskındır arkadaşlar. Demek ki büyük D küçük D'den daha baskın olduğuna göre burada görüntüye büyük D yansımış. Yani bu neye benziyor? Bu büyük kardeş, mesela bu büyük kardeş, bu küçük kardeş. Büyük kardeşle küçük kardeş yan yana geldiğinde büyük kardeşin borusu öter. Dış görünüm, canlının dış görünüşünde gözlenebilen ya da ölçülebilen özellikler fenotip olarak adlandırılır. Yani fenotip ne anlama geliyor arkadaşlarım? Fenotip dış görüntü anlamına geliyor. Demek ki fenotip dış görüntü. Mesela fizyonomi, fizik, F ile ifade edilirse bu dış anlamına geliyor. Fenomon, mesela fenomen.
fenotip, fizik, fizyonomi. Yani demek ki fenotip tipi dışarıya yansıyan tip demek. Bakın fenotipin kelime anlamı demek ki dışarıya yansıyan tip. Fenotip arkadaşlarım etkisini gösteren genin harfiyle ifade edilir. Mesela büyük D, büyük D, büyük D, küçük D. Genotipli bezelyelerin fenotipi yuvarlaktır. Demek ki bakın fenotip deyince akla şu geliyor. Fenotip şu demek. Yani görüntünün ismi. Mesela fenotip deyince örneğin fenotipik, bakın şuna bakalım. Mesela bunun fenotipi nedir dediğimiz zaman fenotipi ne diyeceğiz? Yuvarlak. Bunun fenotipi nedir dediği zaman, denildiği zaman ne diyeceğiz buna? Buruşuk. Demek ki fenotip dediğimiz şey görüntüyü ifade eder. Ama genotip deyince mesela büyük D, büyük D. Genotip deyince küçük D, küçük D. Genotip deyince büyük D, küçük D akla gelir. O zaman genotip onun şifresini, sembolik ifadesini ama fenotip onun fizyolojik olarak, pardon, fizyonomik olarak dışarıya yansımasını ifade eder. Evet arkadaşlar. <clears throat> Evet. Göz rengi, kan grubu, renk körlüğü gibi fenotipik özelliklerin bazıları sadece genlerin etkisiyle, bazı fenotipik özellikler ise hem genlerin hem de çevrenin etkisiyle meydana gelir. Çevre şartları genlerin işleyişinde değişiklikler yapar, modifikasyon. Ancak genin yapısında bir değişiklik olmaz. İnsanda zeka, boy uzunluğu, derinin bronzlaşması gibi özellikler bu duruma örnek verilebilir. Bakın burayı biraz daha ayrıntılı ifade etmeye çalışacağım. Bakın arkadaşlar bu kısım bence oldukça önemli. Şimdi arkadaşlar bakın bazı özelliklerimiz var. İşte mesela göz rengi, işte mesela kan grubu. Bunların aktarılması, taşınması sadece genlerin etkisi altında meydana geliyor. Sadece genlerin etkisi altında meydana geliyor. İşte bakın tekrar söylüyorum. Göz rengi, kan grubu, renk körlüğü gibi bazı özellikler arkadaşlarım sadece genlerin etkisiyle. Ama bazı özellikler vardır, bazı fenotipik özellikler vardır. Hem genlerin hem de çevrenin etkisiyle meydana gelir. Bakın ne gibi mesela çevre şartları, ısı, ışık, nem, ilaçlar gibi. Genlerin işleyişinde değişiklikler yapar. Buna biz ne diyoruz? Modifikasyon. Ancak genin yapısında bir değişiklik yapamaz ve kalıtsal değildir. Mesela insanda zeka, insanda boy uzunluğu, derinin bronzlaşması gibi özellikler buna örnek verilebilir. Mesela bitkilerde klorofilin oluşumu. Işık olduğu zaman oluşur, ışık olmadığı zaman olmaz. Örneğin Drosophila melanogaster denilen sirke sineğinin maruz kaldığı yüksek sıcaklık kanatlarının düz olmasına, Yine larvalardan çıkan diğer sirke sineklerinin ise düşük sıcaklıkta kanatlarının buruşuk olması gibi. Yani demek ki çevre şartları genin işleyişi üzerinde bir değişiklik meydana getiriyorsa biz buna ne diyoruz? Modifikasyon diyoruz. Ama eğer çevre şartları genin yapısı üzerinde bir değişiklik meydana getiriyorsa biz buna ne diyoruz? Mutasyon diyoruz. Modifikasyonlar arkadaşlarım, modifikasyonlar sadece bireyle ya da bireyin belirli bir organıyla ilgilidir. Ama mutasyonlar kalıcıdır ve gelecek nesillere aktarılabilir. Modifikasyonlar kalıcı değildir. Kalıtsal değildir. Evet, heterozigot durumda canlının fenotipinde etkisini gösteren alleline baskın gen, yani dominant gen denir. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi baskın gen dediğimiz şey nedir? Yani fenotipte kendini gösteren gene baskın gen adı verilir. Kendini fenotipte ortaya çıkaran gene baskın gen ismi verilir arkadaşlar. Diploid hücrelerde sadece homozigot halde fenotipte etkisini gösteren allele çekinik, resesif gen denir. Çekinik allel baskın allelin varlığında fenotipte etkisini gösteremez ve küçük harfle gösterilir. İşte bakın arkadaşlar, mesela burada gördüğünüz gibi büyük D büyük D, bakın büyük D büyük D, küçük D küçük D. İşte bakın ancak iki küçük D bir araya geldiği zaman kendini fenotipte gösterebilir. Ama büyük D'nin yanında olduğunda bu küçük D fenotipte kendini ancak büyük D gösterebilir. Demek ki büyük D küçük D üzerine baskın ki görüntüde sadece D'nin özelliği açığa çıkar. Baskın bireylerin, baskın fenotipli bireylerin genotipi homozigot AA ya da heterozigot AA olabilir. Çekinik fenotipli bireylerin genotipleri homozigottur diyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi olasılık ilkelerine bakalım. Bu arkadaşlarım olasılık ilkeleri şunlar. Yani Mendel'in bezelyelerle yaptığı çalışmalarda başarılı olmasını sağlayan faktörlerden birisi de olasılık ilkelerini doğru biçimde kullanmasıdır. Çünkü Mendel arkadaşlarım Avusturyalı, Viyana'da matematik ve genetik dersleri alır. Olasılık dersleri, olasılık ilkeleri şöyle ifade edilebilir. Şansa bağlı bir olayın bir kere denenmesinden elde edilen sonuç, daha sonraki denemelerden elde edilen sonuçları etkilemez. Örneğin madeni para havaya atıldığında tura gelme olasılığı 1/2, yazı gelme olasılığı ise 1/2. Aynı olay ne kadar denenirse denensin her defasında tura ve yazı gelme olasılığı, yine 1/2'dir. İkinci özellikle şansa bağlı iki bağımsız olayın ard arda gerçekleşmesi olasılığı ayrı ayrı olma olasılıklarının çarpımına eşittir. Örneğin iki paranın ikisinin de aynı anda tura gelme olasılığı 1/4'tür. Evet arkadaşlar, işte burada ifade edildiği gibi.
Mendel'in ilkeleri ve uygulamaları. Mendel genetikle ilgili çalışmalarında bezelye bitkisini seçmiştir. Bezelyelerde 7 farklı karakter tespit etmiştir arkadaşlar. Mendel'in çalışmalarında bezelyeleri seçmesi ona birçok açıdan avantaj sağlamıştır. Neden? Şimdi arkadaşlar bilimsel çalışmaların en büyük özelliği şudur. Bilimsel çalışmaların en büyük özelliği şudur. Birincisi bilimsel çalışmalarda kullanılacak olan deneklerin kısa sürede sonuç verecek özelliklere sahip olmaları lazım. İkincisi de maliyetlerin düşük olması lazım. Neden? Birincisi masrafı artırır. İkincisi de deneyin, gözlemin zamanını uzatır. O yüzden de bilim insanları, özellikle arkadaşlar bilim insanları hem kısa sürede sonuç veren hem de maliyeti düşük denekleri kullanmaya çalışırlar. Bakın mesela hamster ya da Drosophila melanogaster denilen sirke sineği ya da mesela Escherichia coli bakterisi. Bunlar mesela uzun süren ya da gözlem sırasında kısa zamanda sonuç verebilecek denekler özelliğini gösteriyorlar. Şimdi mesela Escherichia coli 20 dakikada bir bölündüğü için hemen sonuç verir arkadaşlar. Çok seri bir şekilde sonuçlar gözlenebilir. Mesela hamster faresi memeliler sınıfına ait olup insanla belki protein benzerliklerinin yakın olmasından dolayı bazı hormon ve ilaçların onun üzerinde denenmesi avantajlı sonuçlar elde ettirebilir. Yani dolayısıyla hamster'ın yıl içerisinde belki kısa sürede yavru hem de çok sayıda yavru meydana getirmesi büyük bir avantaj olarak görülebilir. Onun için Mendel'de arkadaşlarım bulunduğu dönemde tabii etik kurallar da önemli. Mendel bir papazdır. Bulunduğu dönemde hayvan üzerinde yapacağı araştırmalar, çalışmalar hemen etik kurala takılacağı için belki bundan dolayı bitkilere dikkate almış olabilir. Hem bitkiler bu anlamda avantaj ortaya koyuyorlar. Yani etik kurala takılmadan istediğiniz kadar bitki üzerinde çalışmalar yapabilirsiniz. Bunun dışında bitkiler çabuk yetişirler. Mesela bezelye bir yıl içerisinde birkaç defa döl verebilir. Aynı zamanda bezelye arkadaşlarım ucuzdur, kolay yetiştirilebilir, her yerde bulunabilir. Ve en önemli özelliklerinden bir tanesi arkadaşlarım kendi kendine döllüyor olmasıdır. Böyle bir avantajı vardır bezelyelerin ve çok özellik göstermesi de onun bir başka avantajıdır diyoruz. İşte arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi bezelyeler karakter açısından çok farklı özellikler gösterebiliyorlar. Mesela çiçek renkleri, çiçek konumu, tohum rengi, tohum biçimi, tohum zarfı biçimi, tohum zarfı rengi, gövde uzunluğu gibi birçok özellik taşıdıkları için bu özelliklerin denenebilmesi bir avantaj sağlıyor. Yani mesela uzunluk üzerinde yapılan bir çalışma, yeşillik üzerinde yapılan bir çalışma, yani renk üzerinde Ve yine biçim üzerinde yapılan çalışmalar daha net sonuçların elde edilmesini sağlıyor olabilir. İşte bu açıdan Mendel özellikle bezelyeleri tercih etmiş olabilir arkadaşlarım. Evet, şimdi arkadaşlar bezelye çiçeklerinde hem erkek hem de dişi organ birlikte bulunur. Yani hermafrodit bir özellik ortaya koyarlar. Yani erselik bir özellik. Yani arkadaşlarım bezelye çiçeğinde hem dişi organ ovaryum hem de erkek organ anter beraber bulunur. Böylece kendi kendini dölleme özelliği taşır. Ancak Mendel çiçeklerin kendi kendini döllemesini önleyerek arı döllerinin kendinden oluşmasına engel olmuştur. Bir bezelyeden aldığı polenleri başka bir bezelyenin dişi organına taşıyarak çapraz döllenmeyi sağlamıştır Mendel. Böylece bir karakter bakımından farklı özellik gösteren iki birey arasında çapraz döllenme ile melez bireyler elde etmiştir. Arkadaşlarım. Örneğin mor ve beyaz çiçekli bezelyeler döllendiğinde yavruların tamamının mor renkli olduğunu görmüştür. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mendel bu tarz çaprazlamalar meydana getirmiştir. Mendel'in çalıştığı farklı karakterleri kontrol eden genler farklı kromozomlarda yer alır. Bunlara bağımsız gen denir arkadaşlar. Bağımsız gen. Ne demek bağımsız gen? Yani birçok farklı kromozom üzerinde bulunan farklı karakterleri kontrol eden genlerdir. İşte bakın burada gördüğünüz gibi bakın AA, yani şu arkadaşlarım şurası farklı bir kromozom, çift kromozom üzerinde bulunur. Bakın BB'de farklı bir çift kromozom üzerinde bulunur. Ama tabii bir de bağlı genler vardır. Karakterleri etki eden alleller üzerinde, kromozom üzerinde ise karakterleri etki eden alleller aynı kromozom üzerinde ise bunlara bağlı gen denir. Arkadaşlarım bağlı genler crossing over ve mutasyon yoksa mayozda birlikte hareket edip aynı gametlere geçerler. Bu gametler crossing over'la birbirinden ayrılabilirler. Genler arasındaki mesafe crossing over meydana getirme olasılığıyla doğru orantılıdır. Şimdi arkadaşlar bakın bunlardan özellikle bakın bu görmüş olduğunuz bağımsız gen, bunlar da bağlı genler. Şimdi arkadaşlarım, şimdi gördüğünüz gibi bunlar bağımsız gen, bunlar da bağlı genler. Hangisinin daha fazla gamet çeşidi oluşturma olasılığı yüksektir? Tabii ki bağımsız genlerin. Bağımsız genlerin gamet çeşidi oluşturma olasılığı bağlı genlere göre daha fazladır. Şöyle düşünebiliriz. Mesela bakın bu ayrı bir ev, bu da ayrı bir ev. Bakın bu iki evin farklı olma olasılığı yüksektir. Yani ikisinin de bu iki evin de ayrı ayrı oldukları için birer ikişer katlı bu evlerin farklı özellikler göstermeleri mümkündür. Ama bakın bu bir apartmandır. Apartman bir tane olduğu için kesinlikle tek çeşit bir binadır. O zaman demek ki bağlı genlerin oluşturacağı gamet çeşidi bağımsız genlere göre daha azdır arkadaşlar. Bağımsız genler daha fazla gamet çeşidi oluşturur. Bağlı genler ise daha az gamet çeşidi oluşturur diyoruz. Evet, allellerin gametlere taşınması. Arkadaşlarım şimdi eşeyli üreyen diploid canlılarda üreme ana hücrelerinden mayozda gametler oluşur. Gametlerde ana hücrenin yarısı kadar kromozom bulunur. Bunu daha önceki dersimizde mayozda görmüştük. Mayozda ne oluyordu arkadaşlar? Kromozomlar yarılanıyorlardı hatırlarsanız. Kromozomlar yarılanıyordu. Yarılanarak ne oluyordu arkadaşlar bu kromozomlar? Böylece gametlere mevcut kromozom sayısının yarısı kadar kromozom gidiyordu. Çünkü mayozda homolog kromozomlar birbirlerinden ayrılarak farklı gametlere taşınır. Kromozomlar ve allellerin hangi gametlere taşınacağı şansa bağlıdır. Gametlerde homolog kromozomlardan yalnızca biri bulunduğundan her karakterle ilgili bir allel gen vardır. Canlıların özellikleri taşıdıkları genlerin kontrolünde ortaya çıktığı için mayozda allellerin gametlere taşınması olasılık ilkeleriyle hesaplanmaktadır. Homozigot genotipli AA bireyde A geninin gametlere gitme olasılığı %100'dür. Neden? Çünkü ya A gidecek ya da A gidecek. İkisi de A olduğu için demek ki o zaman gitme olasılığı %100. Yani gamete ya büyük A gidecek ya da diğer büyük A gidecek. O zaman her ikisi de aynı olduğu için %100 olacak. Ama heterozigot bir bireyde gametlere büyük A ve küçük A'nın gitme olasılığı %50 %50'dir. Neden? Ya büyük A gidecek ya da küçük A gidecek. O zaman demek ki gitme olasılıkları yarı yarıya oluyor arkadaşlar. Evet. Homozigot allellerin gametlere taşınması. Evet arkadaşlar. Bu konuyu da bir başka derste işlemek üzere. Hoşça kalın.